Merhaba, ben Mehmet Teoman. Öncelikle 2022'nin sektörümüzdeki tüm paydaşlarımız için en iyi şekilde geçmesini dilerim. EnPOS son teknoloji, yazılım ve donanım ürünlerini özellikle perakende sektöründeki iş ortaklarına en yüksek kalitede sunmayı amaçlamaktadır. EnPOS uzun yılların tecrübesine sahip yerli bir teknoloji firmasıdır. Biz bu birikimi genç ve dinamik kalarak sektörün tüm ihtiyaçlarını anında yerine getirebilecek bir yapı kurarak devam ettirmeye çalışıyoruz. Bize gelen talepleri çok hızlı değerlendirerek sektörün o anda ihtiyaç duymuş olduğu tüm gereksinimleri karşılamak için tüm ekibimizle çalışmaya devam ediyoruz. EnPOS olarak yerli bir firmanın son teknolojiyi piyasaya sunabileceğini, istikrarlı, güvenilir olabileceğini ve bunu uzun yıllarca devam ettirebileceğini kanıtlamış bir firmayız. Yerli bir teknoloji firması olarak başarılı olmak EnPOS için en önemli kıstaslardan bir tanesi. Sahip olduğumuz tecrübe, aynı zamanda Ar-Ge'ye yaptığımız yatırım bizleri bugünlere taşıdı. Bizim için yerli yabancı ayrımı olmamasına rağmen yerli firmalarla olan iş ortaklıklarımıza çok daha yakın, çok daha istekli yaklaşıyoruz. Bundan sonra yatırımlarımıza devam ederek yerli bir firmanın dünyadaki herhangi bir firmayla rahatlıkla rekabet edebilecek noktada olduğunu ispatlamaya devam etmek istiyoruz. EnPOS özellikle perakende sektörüne vermiş olduğu çözümlerle var olmaktadır. Sahip olduğumuz yeni nesil ÖKC çözümlerimiz sahada binlerle ifade edilecek sayılarda müşterilerimize hizmet vermektedir. Biz tabii ki bunlarla yetinmeyerek geçen yıl onayını almış olduğumuz YN500 cihazımızla diğer satış otomasyon yazılımı üreten firmalara entegre olabilen bir cihaz ürettik ve sahaya sunduk. Bunların dışında özellikle CRM tarafında tüm bu sistemleri beraber yönetebileceğiniz DimeMaster ürünümüzle var olmaya devam ediyoruz. Söz konusu ürünümüz rahatlıkla binlerce kasayı aynı anda yönetmenizi sağlamakla beraber tüm pazarlama ihtiyaçlarınızı, kampanya, promosyon, SMS gibi müşteriye doğrudan iletişim kurabileceğiniz araçları sunmaktadır. Bütün bunların dışında özellikle Android tabanlı yeni nesil çözümlerimiz de en kısa zamanda sahada olacaktır. Bizler için önemli olan nokta sahadaki müşterimizin istekleridir. Eğer bu müşterimiz 3 kasaya sahip olmuş, 300 kasaya, 5000 kasaya, 15.000 kasaya bizim için fark etmez. Bizim için önemli olan nokta sahadaki operasyona sahip olan müşterilerimizin operasyonel ihtiyaçlarını yerinde çözebilmek, aynı zamanda onların mevzuat gereği yerine getirmek zorunda oldukları tüm gereksinimleri de rahatlıkla karşılayabilecek sistemleri yaratmaktır. Bizim için önemli olan nokta sahadaki birçok satış noktasına ait bilgilerin merkeze ve diğer tüm ihtiyaç sahibi noktalara anında ulaştırılması ve doğru kararların doğru zamanda alınabileceği, maliyetlerin minimuma indirilebileceği bir ortam yaratmaktır. 2020, 2021 ve 2022 hepimiz için çok zor geçen pandemi dönemi ve bunun üzerine toparlanmaya çalışan ekonomik düzenimizde bizler için de bir gelişme fırsatı olduğuna inanıyoruz. Bu sebeple Donanım ve yazılım maliyetlerinin çok daha düşük olduğu ama fonksiyonel anlamda çok daha ileri bazı çözümleri size sunabilmek için Ar-Ge çalışmalarımız devam etmektedir. YN500 ile beraber yapmak istediğimiz şey, sahada alışkanlık olan, uzun süredir kullanılan satış otomasyon, ERP yazılımlarının EnPOS performansına sahip YN500 cihazlarıyla beraber kullanılmasını sağlamaktır. Buradaki temel amacımız, YN500'ün sağlamış olduğu birçok farklı kolaylığı hali hazırda kullanmış olduğunuz tüm satış otomasyon yazılımlarıyla da aynı şekilde kullanmanızdır. Bizim için entegrasyon çok önemlidir. Burada çok stratejik bir kararımız var. Biz EnPOS olarak sahada çalışan tüm paydaşlarımızla, rekabet ettiğimiz tüm firmalarla beraber çalışabileceğimize, sektörümüzü yerli firma olarak büyütebileceğimize inanıyoruz. Bu sebeple YN500 cihazımızı özellikle entegrasyona açık bir yapı olarak kurguladık. Bizlerin yapmak istediği şey, teknolojik gelişimlerin müşterimize en faydalı şekilde sunmaktır. Yeniliklere açık olduğumuzu belirtmiştik. Burada son dönemde çok gelişmiş olan mobil platformlarda, özellikle Android tabanlı yazılımlarda çok hızlı bir ilerleme sağladık. Buradaki esas amacımız sahip olduğumuz hızlı satış programı olan DineCash'in tüm fonksiyonlarıyla beraber Android platformunda da çalışabilmesidir. Burada birkaç ay içerisinde çıkaracağımız yeni çözümlerimizle özellikle donanım maliyetlerini minimize edecek ama hızı, fonksiyoneliteyi, stabiliteyi, her şeyi aynı anda sunabilecek çözümleri müşterimize sunabilmektir. EnPOS aynı zamanda yurt dışı açılımını uzun süredir düşünmekte, bunun için yatırım yapmaktadır. Pandemi döneminde maalesef ertelemiş olduğumuz bu yatırımları şu anda yeniden hayata geçirmiş durumdayız. Özellikle yurt dışından Türkiye'ye gelen veya Türkiye'den yurt dışına giden perakendeciler, bunun dışında yurt dışında yerleşik perakendecilere hali hazırda sunmuş olduğumuz çözümlerimiz giderek artarak devam edecektir. Bizim için 2022 yılı herkesin gördüğü gibi negatif bir yıl değil, pozitif bir yıl olarak geçecek. Sebebi de bu dönemi bizim için fayda sağlayacak, ileriye adımlar atabileceğimiz, kendimizi geliştirebileceğimiz bir yıl olarak görüyoruz. Pandemi döneminde yaşamış olduğumuz tüm zorluklar bizleri kamçıladı ve ileriye doğru adım atmak için büyük bir istek doğurdu. 2022'nin bütün paydaşlarımız için en iyi şekilde geçeceğine olan inancımız sonsuz. Aynı zamanda yeni ürünlerimizde de zaten piyasada var olmaya devam ediyoruz. Özellikle yeni çıkarmış olduğumuz Dine Kitchen ürünümüz sahada yavaş yavaş kullanılmaya başladı. Hali hazırda EnPOS kalitesine alışmış olan bazı müşterilerimizin restoran yazılım tarafında eksikliğimizi görerek bizi uyarmış oldukları bu alanda yaklaşık 1,5 yıldır yapmış olduğumuz altyapı çalışmalarını sonuna geldik ve sahaya çıkardık. En kısa zamanda bu ürünümüzün de çok yaygınlaşacağına inanıyoruz. Burada önemli olan nokta özellikle perakendenin tüm dünya genelinde müşterilerine olan yaklaşımdaki değişimdir. Bizim açımızdan elimizdeki DineMaster ürünümüz yıllardır sahada ve çok iyi şekilde hizmet vermeye devam ediyor. Sadece kampanya promosyon tarafında değil, tüm CRM özellikleriyle son kullanıcıların her türlü bilgisini saklayabileceğiniz, onlara doğrudan ulaşabileceğiniz çözümler sunuyor. Biz tabii ki bununla yetinmeyerek müşterilerinize doğrudan ulaşabileceğiniz, onların ihtiyaçlarını anlayabileceğiniz, cloud üzerinde çalışabilen daha farklı ve daha çeşitli ürünleri sizlere sunmak için çalışmaya devam ediyoruz. Hepimizin bildiği gibi Mobil platformlar şu anda en fazla rağbet gören teknolojik gelişmeler. Ve biz mobil platformlarda var olmak için Android üzerinde DynCash hızlı satış yazılımımızı yazdık. Hızlı satış yazılımımız Windows platformunda çalıştığı aynı fonksiyonları birebir yerine getirecek şekilde Android platformunda da en kısa sürede hizmetinize sunmayı planlıyoruz.